Arkadaşlar, Company of Heroes üç oyununda e, Afrika Korps'la oynuyorum arkadaşlar. Afrika Korps. Şimdi ilk olarak motosiklet çıkartıyorum. Motosiklet takımını. Bu adamlarımı da şuradaki noktaya bir göndereyim. Motosiklet takımı benzinleri alır. E, buradan da İtalyan karma sınıf muharebe grubunu seçiyorum. İlk talentimi de Bersaglieri mangasına, Bersaglieri mangasına verdim. Onu da şu tarafa doğru yolluyorum. Tamam. Company of Heroes oyununa yeni başladım arkadaşlar. Ee, yeni yeni oyunu çözüyorum ve gerçek oyunculara karşı oynuyoruz. Şu anda bilgisayara karşı oynamıyoruz. Ha, şuraya gidecektim, benzinlere gidecektim. Şu üç tane benzini bana yakıtı hemen alsın. üç tane yakıtı hemen alsın. Buradan insan gücü aldık ve insan gücü noktasına doğru ilerletiyorum bunları. Şimdi birazdan şey yapacağız. Hafif destek kışlası inşa edeceğiz. Arkadaşlar, oyunumu oynarken gördüğünüz eksiklikleri mutlaka yorumlara yazın. Bu sayede kendimi daha iyi geliştirebilirim. Ya bunu al- alıyorduk. Niye bıraktık ki bunu? Çünkü bu oyunu öğrenmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Age of Empires dört oynuyordum e, kanalımda. Age of Empires dört yayınları vardı. İşte şeyle başladık ya. Gümüş Ligi'yle başladık. Gold olduk. Platin olduk. Sizin sayenizde, sizin yorumlarınız ve sizin bana e, oyunu daha iyi anlatmanız sayesinde eksikliklerimi giderdim yorumlarda. E, bu sayede çok çok e, üstlüklere çıkabildim arkadaşlar. Aynı şekilde e, burada Company of Heroes'ta da sizin desteğinizle daha üst liglere çıkmayı planlıyorum. Beni yalnız bırakmayıp yorumlarda desteklerseniz ve benim e, oyunumu daha iyi geliştirebilmemi sağlarsanız çok mutlu edersiniz beni. Şimdi bu nokta, aa, burada çatışma başladı, ilk çatışma. Bunları yeriz. Bunları yeriz. Oraya e, ağaç arkası yapıyorlar ama bizim ünitemiz daha güçlü. Abi bu ne ya? Ma- makineli e, adamlar daha oyunun başında geldi. Tamam. Tamam tamam tamam, hemen hemen çekilelim. Çünkü onlar tarayacak orayı. Hemen geri çekilelim. Şuradasını alsın bana. Sonra şöyle, sonra şöyle, sonra şöyle. otuz beş mazotu geçmişiz. Ee, hafif destek, hafif destek kışlasını yapıyorum. Buradaki ünitelerimle biraz ilerleyebilir miyim şuraya doğru acaba? Olabilir. Oradaki territory'yi alıyor. Ee, onlara hemen şöyle şey yapabiliriz bak. Orada makine tüfekler vardı. Onları hemen indirebiliriz orada. Hatta makineli tüfeklerini bile elimize alabiliriz. Şöyle öldürebilirsek bunu. Vur şunu be.
Alırdık onun tüfeğini elinden de e, alamadık. Orada bir hata yaptık. Arkasından koşturmamız gerekiyordu diye tahmin ediyorum. Hafif destek kışlamızdan bir tane sıhhi kamyon yapıyorum. Sonra da e, taarruz el bombacısı yapalım bir tane. Tamam. Güzel gidiyoruz bence şu anda. üç noktayı da aynı anda ele geçiriyoruz. Motosikletim. Sonra bunu aldıktan sonra motosikletim şunu alsın. Tamam. Bunlar da bunu aldıktan sonra şu şurayı alsın. Sonra yavaş yavaş şöyle ilerleyeceğiz. Tamam. Adamla burada gene bir çatışma var. Hemen şunu, hemen şu adamları öldür bana. Bunları öldürebiliriz çünkü biz. Biz bunlardan daha güçlüyüz. Göreceğim ama kombatı. Canım da çok azaldı. İki tane adamı kaldı. Hadi. Dört adamım var. İki adam. Öldür iki tane adamı. Dört tane adamı. iki tane adamı. Duruş noktamız mı hatalı? Bir tane adamı kaldı. Yıldız aldık bu arada. Vur şunu, vur şunu, vur şunu, vur şunu, eksilsin. Kaç, kaç artık. Tedavi olalım. Tamam, şu benzinleri alalım abi. Ama e, adam oraya göndermekte biraz kararsızım. Motosikletim orada ölebilir. Gel gel bunu al. Gerekirse kaçarız. Bu adamlarım hazır. E, puanım da var. Şöyle gönderelim. Şunlara biraz dokunabilirdik orada ama oraya makine tüfek kurmaya çalışıyor. Gel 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 şuraya al. O makine tüfeği sonra ben şey yapacağım. Aa, burada da var. Kaçır şunu. Şu makine tüfeği kurmadan hemen bunu vuralım. Kaçıyoruz. Tamam. Alev silahı vereceğim bunların eline. Gelin bakalım şuraya. üç yıldız noktası da ben üç yüz doksan puana düştü adam. Şu upgrade'imizi yapalım. Birazdan mortarlara çıkacağız. Nereden ateş ediyor? Kaç abi geri. Kaç abi, sizi yeniden toplarız. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Makine tüfeğin altında yatmayın. <coughs> Makine, mekanize kışlası yapacağım radar için ve e, havan topu için.
Buradan da upgrade'leri yapmam gerekiyor. Tırtırlı muharebe aracı upgrade'ini ki havan topuna çevirebileyim. Abi her yere bunlardan koymuş ya. Şimdi ben patır patır havan toplarıyla döveceğim onu, biliyor musunuz? Patır patır havan toplarıyla döveceğim ya. Her yere makine tüfek mi koyulur abi ya? Tamam. Şöyle bir gidelim. Bu makine tüfeklerle nasıl ilerlemeyi düşünüyorsun? Bak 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 bak. Şöyle gidelim abi. Şu kamyonun arkasına doğru gidelim. Şimdi iki yüz yetmiş beş kaynak lazım şuna. Şöyle gider misin? Sen de şöyle git. Yıldızın birini ele geçirdi, birini daha ele geçirdi. Şöyle istiyorum şuraya. Tamam. Bütün ordum gidiyor. Bak yine bir sürü. Al şunu. Silahını da düşüreceğim seni. Tamam. Al şu silahı da al. Tamam. Git abi, adam gücünü tamamla. Sen de git adam gücünü tamamla. Sana mortar upgrade yapıyorum. Şöyle bir gel bakalım. Şu e, zafer noktasını alalım. Sonra aşağıdaki petrolü de alacağım. Aşağıdaki petrolü almaya motosikletimi gönderebilirim. Motosikletim nerede benim? Şunu bir tamir olsun. Sonra gelsin buraya. Yıldız alıyoruz. Biraz sonra mortarım olacak. Ve şuradan da e, şey çıkartmam gerekiyor. Keşif traktörü iki yüz kırk manpower olduğu zaman çıkartacağız. Tamam. Hayır hayır hayır. Geri geri ölmeyin. Ölmeyin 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 ölmeyin. Tamam, motosikleti kaybettik. Al şunu da. Bir tane daha makine tüfeğimiz olsun. Biz de yerleştirelim makine tüfekleri sağa sola. Git adam gücünü yenile. Yalnız şunu istiyorum. Ee, neredeydi o? Şunu istiyorum. Radar istiyorum. Şu kontrol iki olacak. Sığ kamyon burada kalsın. Tamam. Sığ kamyonda kontrol sıfır alıyorum. Ani işlerde kullanabilmek için. Şu noktaya gidelim. Şurasını bir alalım. Şunu da alalım. Şöyle. Sen de git kendini yenile. Tamam. Böyle böyle gidiyoruz.
Hatta buraya binanın içine girelim ya. Girelim ha, ölürlerse ölsünler. Havan atabilir yani bunların üstüne. Oo bak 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 neler var burada.
Armored reconnaissance and artillery vehicle reporting in.
Ama çok makineli tüfek yapmış ya.
Pioneers are engaged!
Roket atarlar başlamış. Seni bir geri çekelim. Ya da dur şurada, dur dur dur. Şu sıfırım. Şey, şu kontrol birim. Kontrol birimin e, sinyal tespitini açalım.
Destroyed.
Aa, benim havan topum gitmiş.
Commandant, we have command points available to us.
Havan topum gitmiş. Şu roket atarı alacağım elinden.
Orders carried out to the letter! Push up! Engage all contacts! Get back! Closing the distance!
Nelerimiz var burada? Şunları ileri sürelim. Makineli tüfeği de ileri sürelim. Şunu da ileri sürelim. Şimdi iyiyiz, iyiyiz. İyiyiz.
Securing enemy resources!
Biraz kontrolle gideceğiz. Burada başka neyimiz var? Alev silahlarımız var. Git şunu al.
Ammunition point is being taken from us!
Adamın base'i zaten şurada. Base'ini çeviriyoruz adamın. İki tane yıldız adamdaymış. Olsun. Kaynağım güzel. Ee, şunu bir alalım.
Radar thirty machine guns have been made available.
Bölgede, bölge bizim olunca alabileceğiz. Başka nerede var? Bir de şu var. Şunu alabiliriz. Hafif makine tüfek alıyorum buna. Şuraya doğru, yıldıza doğru gitsin. Tamam, bunlar da yavaş yavaş yıldıza doğru gidecek. Burayı zaten tutuyoruz abi. Burada makineli tüfeklerimiz. Şöyle. Oo baby. Geri kaç. Dur şurada. Senle şöyle bir güzellik yapalım mı şuraya?
Bersaglieri ready to go!
Orada neyi var o adamın? Alalım onu.
Claimed by the enemy.
We can't move.
Nerede vuruyor bu?
He's dead! Live!
Oo, burada şenlik var. Burada şenlik var.
Keep firing! Don't get distracted!
Bum bum bum.
Faster! Push it!
O roket atarı alacağım oradan şimdi bak.
Infantry! Give them everything you've got! Hurry away! Didn't
O roket atarı da alacağım. Onu da alabilir miyim lan?
pace with me! Closing the distance! Secure that location!
Al.
Capture
İki tane roket atarımız olsun.
It's done!
Bunu yalnız e, iki tane roket atarımız var ya. Bunun e, kontrol altı diyeyim buna. Tamam mı? Bu bir canını doldursun.
Orders waiting.
Gel gel gel, burada bir şey yok. Sis bombası atmış. Korkuttun lan beni. Korkuttun beni bebeğim. Şuradan hareketlenme var. Şuradaki hareketlenmeyi.
Destination confirmed.
Önce şunu bir yolda vurun.
Small arms fire here! Working on it!
Şunlara bir tane bomba at. Bak bunu kısa yolda Z tuşuna basıp yapmam lazım. O arkadaki de gelecek. Bum. Devam edelim. <clears throat> Güzel gidiyoruz. dokuz yüz tane puanımız var. E, tankları çağırmaya başlayabiliriz. Ufak ufak. Roket atarlarını aldık çünkü elinden adamın. Yalnız o roket atarı buraya istiyorum. altı numara diyor o.
Infantry have ranged us! Engage on! Fire at will! My squad is taking hits!
Yeni roket atarlar geliyor. Ölmedi ya lan.
Don't hold back! By shooting! Enemy infantry dead! Run! Get clear!
Bum. Şurada roket atar var. Bunlara yaklaşmayalım. Şunu alalım şöyle. Hmm. Geri kaç. Gel gel. Aa, zafer. Tamam, güzel oynadık. on beş dakikada işi bitirdik arkadaşlar. Ee, güzel bir kombattı. Oyunu hala öğreniyorum. Ee, bu yüzden eksikliklerimi gördükçe bana bildirin. Zaten seviye olarak da Pirinç ikideyiz. Yani bu zamanla artacak. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Mutlaka yorumlar bekliyorum kanala. Gelen bütün yorumları cevaplayacağım.